Kur'an'da Allah insanın normal akılda olmasını sağlayacak çok güzel sırlar vermiş. Mesela bir kere kendini Allah'a adanması bütün ahlaksızlığı ortadan kaldırıyor, anormal ortadan kaldırıyor. E mesela tevekküllü olması kendine yaptığı eziyet ortadan kaldırıyor. Ya yani bedenine yaptığı bütün eziyet ortadan kalkıyor tevekkülle. Sabırlı olduğunda herkeste dost oluyor. Yani düşman olduğu, ayrıldığı hiç kimse kalmıyor sabır olduğunda. Vefalı olduğunda herkesin seveceği bir kişilikte oluyor. Kendini eleştirdiğinde aklı dengesi yerine geliyor. Başkasını eleştirdiğinde tamamen böyle makul, tutarlı bir insan haline geliyor. Sevilen bir insan haline geliyor. Bu sırlar Kur'an içine konmuş. insanlar da bunları okuyup geçiyorlar. Yani sanki herhangi bir şeymiş gibi geliyor. Halbuki bütün bu uygulamalar yapıldığında İnsan, akli dengesinin mükemmel hale geldiğini bilemiyor. Yani birçok insan bilemiyor. Zaten kendinden oluyor. Halbuki ki o hükümleri yaptığı için akli dengesi yerine geliyor. Yoksa delidir ve farkına bile varmaz deli olduğunu. Anormal olduğunun farkına bile varmaz. Yani Allah'ın bir sırrı var. Mesela akıl elden alındığında şahıs aklının elinden alındığının farkına varmıyor. Akıl geri verildiğinde de farkına varmaz. Ya yani anlamıyor. yani sadece normal, makul, tutarlı bir Müslüman hmm. haline gelmiş oluyor. Olmuş et, ya insan gerçekten azar kendini yeterli gördüğünden müstahane. Evet, kendini müstahane yeterli görüyor. Evet. Üstün, temiz, akıllı. Ama bak istisnas mutlaka akıl hastalığı yapar bu. Ve acınacak zavallı hale getirir insan. Yani bu beladan bütün dünyanın kurtulma yolu kendini eleştirmesi, başkasına da kendini eleştirmesi. Yoksa bir e, mucize olarak hayal edecek bir şey yani bu metafizik bir şey, insan akıl hastası gibi oluyor, dengesiz oluyor. Eleştirildikten sonra çok rahatlıyor, makul, tutarlı, dengeli bir insana dönüşüyor.